Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli takipçilerimiz, bir Arapça dil bilgisi dersine daha hoş geldiniz. Arapça dil bilgisiyle alakalı meseleleri hiç bilmeyenlerin de anlamayacağı şekilde detaylarıyla beraber anlatmaya devam ediyoruz. Sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz kıymetli takip edenlerimiz. Bugünkü dersimizin konusu Arapçada sayıların durumu. Arapçada sayıların temyizi, yani sayının ve sayılanın durumlarını öğreneceğiz. Bugünkü dersimizde bir ile on arası olan sayıların durumunu hep beraber gözden geçireceğiz. Sayılar sayılan isimden önce gelir Arapçada. <clears throat> Yalnız bir sayısı sayılan isimden sonra gelir, sayılanın sıfatı durumunda olur. Misalle açıklayalım. Tıfletun bir kız, vahidetun. Aynı şekilde vahidetun olmadığı zaman da tıfletun şeklinde bir kız çocuğu olduğu anlaşılıyor. Fakat Arapçada böyle ifade ediliyor. Tıfletun vahidetun bir kız çocuğu, raculun vahidun bir adam şeklinde bir sayısı bir sayısına mahsus olmak üzere rakam sonra gelir, sayılan isimden sonra gelir. Arapçada sayıya el-adet, sayılana el-ma'dud diyeceğiz. Bu tabirlerin ezberlenmesi önemli. Kıymetli Arapça öğrencilerimiz, bir cinsten iki nesneyi göstermek için ithnani veya ithnetani pek kullanılmaz. İsim doğrudan doğruya ikilik ismi yapılır. Yani tıfletun vahidetan, vahidetun gibi, tıfletani, ithnetani gibi e, Araplar arasında, arasında kullanımı yaygın değil. Neredeyse hiç bu şekilde kullanılmaz. Tıfletani, ithnetani şeklinde kullanılmaz. Tıfletun kelimesi alınır. Tıfletani diye tesniye yapılır. Elif, nun ile beraber. Raculun, raculani, kitabatani, kitabun, kitabani şeklinde tesniyesi gelir. Kalemun kelimesi alınır. Kalemani şeklinde tesniyesi yapılır. Kalemani, ithnani şeklinde kullanım çok azdır. Ancak anlamı kuvvetlendirmek için isnani kelimesi rakamı kullanılır. Ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz la tettehizu edinmeyin el ilaheyni isneyni iki ilah, iki tanrı edinmeyiniz diye Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde bir tane kullanım var. Bu da manayı pekiştirmek içindir. Yoksa sadece rakamı iki ilahı ifade etmek için burada kullanılmamıştır. Eğer bu şekilde kullanılıyorsa orada mana olarak bir pekiştirme olduğunu anlıyoruz.
Evet, şimdi bu dersimizin, videomuzun asıl konusu olan üç ile on arasında Arapça e, rakamların temyizi, yani sayı ne durumda olacak, sayılan adet ne durumda olacak, ma'dud hangi durumda olacak, tekil mi olacak, çoğul mu olacak, bunu göreceğiz. üç ile on arasında adet ma'dudun daima zıt cinsinde olur. Ne demek? Yani sayılan dişi ise rakam erkek olacak. Rakam müzekker olacak. Eğer sayılan erkek ise rakam dişi olacak. Şimdi misallerle daha iyi anlayacağız. Ma'dud daima çokluk ismi olur. Bu da ayrı bir Arapça sayıların temyizinde önemli bir detaydır. Ma'dud daima çokluk ismi olur. Çoğul olur. Harekesi de esreli olur. Kıymetli izleyenlerimiz, ilahiyat sınavlarında, Arapça sınavlarında bu önemli bir detaydır ve sıkça da bu temyizler konusu sınavlarda sorulur. Misal, hamsu leyalin, beş gece. Leyalin kelimesinin müfredine bakalım. Leyletun şeklinde dişidir. Leyletun, leyletani, leyalin. Leyle kelimesi dişi olduğu için sayı hams rakamı müzekker geldi. Sayılan dişi olduğu için hamsu leyalin şeklinde. Bir de dikkat edin, hamsu leyletin demedik. Ne demiştik? Ee, sayılan leyle kelimesinin çoğulunu aldık. Hamsu leyletin şeklinde yanlış olur. Hamsu leyalin çoğulunu aldık ve esreli çoğul halinde her zaman üç ile dokuz arasındaki rakamların temyizi bu şekilde olacak. Sayılan çoğul ve esreli olarak gelecek. Hamsu leyalin, beş gece. Hamsetu eyyamin, evet beş gün. Yevmun, ey, yevmani eyyamin. Eyyam kelimesinin müfredine bakıyoruz. Müzekker olduğunu görüyoruz. Yevmun şeklinde. Ee, sayılan müzekker erkek olunca rakam, sayı yani adet dişi olarak, müennes olarak geldiğini burada görüyoruz. Tarifimizde bu şekilde konuyu anlatmıştı. üç ile on arasında kısmında bu tarifimiz bu meseleyi bu şekilde açıklamıştı. Hamsetu eyyamin, aşru leyalin, on gece, tis'atu eyyamin, dokuz gün, tis'u leyalin, dokuz gece, aşratu eyyamin, on gün şeklinde böyle misalleri çoğaltabiliriz değerli izleyenlerimiz. Burada dikkat edeceğimiz nokta e, rakam önce geliyor. Eğer sayılan dişi ise rakam müzekker olarak geliyor ve sayılan çoğul ve esreli geliyor. Eğer sayılan erkek ise rakam dişi geliyor. Çoğul ve esreli bir şekilde Arapça sayıların temyizini öğrenmiş olduk değerli izleyenlerimiz. Dersimiz buraya kadar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ali Akçal YouTube kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı bekliyoruz. Bir dahaki Arapça dil bilgisi dersinde buluşmak üzere. Hepinizi alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.